Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Erkan Mericden fanlarına mesaj var. Erkan Meriç Savaşçı dizisinin çekimlerine başladıktan beri fanları ona çok destek veriyor ve onu her yerde paylaşıyorlar. Sosyal medyada reytinge sebep oluyorlar. Arkadaşlar, Erkan Meriç de bunu görüyor ve bunun için de fanlarına teşekkür etti. Bana ayırdığınız dikkati, zamanı, her şey için sizlere teşekkür ederim. İyi ki varsınız, iyi ki benim fanlarımsınız dedi. Ve arkadaşlar, fanları da bu Erkan Meriç'in bu mesajına çok mutlu oldular ve çok sevindiler. Ve şimdi ise fanlar daha da iyi bir şekilde Erkan Meriç'i reklam yapıyorlar. Biz de buna çok mutlu olduk. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.